Az önceki o genel sıralamada
Aa, işte ona hayır
Çok değişiklikler var ama ya.
inanılmaz şeyler oldu. Gerçekten
Eyvallah, sağ ol.
Bugün liderlik kaç kere el değiştirdi?
Bir şey olursa gene buradayım ben.
bu zannederim üçüncü lider.
Tamam, sağ ol.
Yani e, başlangıçta Zafer Altınok
Onda da olması lazım ya.
Evet.
Göksel Aksu'ya kaptırdı.
Birer tane vardı hepimizin elinde.
Sonra Zafer Altınok tekrar öne geçti. dört sayılık bir avantaj yakaladı. Sonra e, Selçuk bir de az
Sorarım ben şimdi şeyde.
Ondan aldı.
önceki atayla beraber Zafer Altınok'u geride bıraktı ama tabii Zafer Altınok'un
Tamam.
Daha Göksel de gelebilir bu arada.
yaptığı, tabii bu arada onda hala az da şans var. Ben çok büyük konuştuğumu hissediyorum şu an. Hani daha yolun yarısında ve sonuç olarak e, dört sayılık bir avantajı iyi değerlendireceğini düşünerek Zafer Altınok'un çok önemli bir avantaj sahibi olduğunu ve Göksel Aksu'nun da bu arayı e, kolay kolay kapatamayacağını söylemiştim ama Göksel Aksu değil, Selçuk bir <laughs> olayı farklı bir boyut kazandırarak e, liderlik koltuğuna oturdu.
Ya bugün biraz şöyle oldu. Hani geri dönüşlerin hastasıyız deriz ya. Gerçekten bugün biraz o geri dönüşler bu oyun içerisinde e, bayağı konuşulacak noktada.
Kesinlikle öyle.
Çünkü tam ben bu işi bitirdim dedikten sonra e, bütün oyuncular hayır daha bu iş bitmedi e, diyorlar ve son ana kadar, son belki de final vuruşlarına kadar e, tabii son vuruşlara doğru yavaş yavaş kalabalıklaşmalar başlayacak.
Kesinlikle.
Onu söyleyelim izleyicilerimize, o bölümleri de mutlaka aktarırız. E, diğer oyuncular bitirenler e, o şampiyon iki T'yi takip eder. Hatta bir T'ye düşer sonra en son bu iş. Ama e, şu anda aradaki farklar e, çok az ilerliyor. Yani Levent Baş da bugün büyük bir çıkış yaptı ama yetmedi şu an için. Göksel'in burada e, o altıncı vuruştaki artı üçü başına bayağı dert açtı şu anda.
Evet. Göksel Aksu üçüncü basamakta.
Evet işte bak Batuhan'a genç Batuhan diyebiliriz.
<laughs> Evet, Batuhan, Batuhan'ın kulağını <laughs> zaten yayının başında da bayağı bir çınlatmıştık.
<laughs> Onu ben söyleyeyim hadi dur. Batuhan bir.
Batuhan bir, çünkü Selçuk bir ve <laughs> bir başka Sami bir, başka bir bir e, ailesinin üyesi.
Sami bir. Üç aile. <laughs> Evet. Şimdi bu tarafta da Zahit. Zahit de Anadolu takımlarında da oynamış.
Takım arkadaşın.
Dediğim gibi daha fit farkındaysan o da. Hani <laughs> daha göbekli sınıfına koyamayacağımız oyunculardan bir tanesi. Ama Zahit gerçekten geçen turnuvada mesela e, istediklerini yapamamıştı. Biraz kolay etkilenebilir durumdaydı. Şimdi bakalım nasıl bir vuruş gerçekleştirecek. Ha, çok önemli oyuncular oynadı bu oyunu. Yani şöyle bir kural yok.
Hı hı.
İyi oyuncusun gelip iyi bir futbolcu olacaksın diye bir kural yok. Ama şöyle ilginç bir nokta var. Kaleciler bu oyunu çok iyi oynuyor. İlginçtir. Onur.
Belki o kale vuruşundan kaynaklı bir
Net. Bir de o ayak ayakla istedikleri yere gönderme durumu çok önemli.
hı hı. hücumu yönlendirmesi e, kalecinin çok önemli bir özellik e, normal futbolda.
Başlatması. Tabii.
Ve o kale vuruşuyla beraber yaptıkları o e, kaleden e, çıkışla beraber e, aslında uzun topları etkili ve sonuç olarak futbolfe bir e, artısı vardır diye tahmin ediyorum ben de.
Şimdi burası e, biraz da golf sahasının en köşesindeki on sekizinci delik.
Hı hı.
E, oradan zaten teller başlıyor farkındaysan. E, bizim de araçlarımızın bulunduğu alana yakın olan nokta. Şimdi Zahit vuracak. Çok hızlı bir vuruş yaptı. İşte bunu bu aşamada Final Tee'de yapmayacaksın.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Bir risk aldı ama
Evet, çok büyük bir risk aldı. Uzaklardan o da çembere yakın geçti. Herkes ama o şu anda artık öne geçme çabasıyla bunu yapıyor işte. Yapmak zorunda kalıyorsun. Öyle hissediyorsun oyun içindeyken. Biz şu an burada rahat rahat e, söyleyebiliyoruz.
evet, dışarıda <laughs> izlemesi bizim için açından çok kolay.
<laughs> İç, içerideyken.
Hatta sen e, bu işi yapmış biri olarak, bir foot golfçu olarak da yine bakıyorsun.
Evet. Orada gerçekten zor iş. Yani orada e, o ayaklar istediğiniz yere hareket ettirmeyebiliyor.
Evet.
Yusuf Eyice. Yusuf için e, onun da ufak bir sakatlığı vardı ama e, o da bence büyük bir gelişim gösterdi. Yani şu anda bu e, ilk yirmi içerisinde olması bence Yusuf için bir sonraki turnuva için bence önemli umut vaat ediyor. Ba- Batuhan bir de.
Bu arada yönetmenimiz Baha Şahin de dile getirdi, denemiş. Dünkü e, antrenman turlarıyla beraber kendisi de bu parkurda kendisini denemiş ve beşte iki başarı sağlamış.
Denemiş bu.
Tabii parkurun ya da en azından bu hangi e, parda
Ama hangisinde? Hangi parda? Yönetmenimiz onu da söylesin ki.
on yedi bizim önümüzdeki kolay bir par. Değil mi? dört mü?
Ya on yedi yok. Çok kolay değil. Orası beş parlık yanlış hatırlamıyorsam. Bir beş parı var. Kaç da atmış yani içeriye?
beşte iki
Oh.
<laughs>
<laughs> Şu anda e, valla ikide soktuysa bence hemen yönetmenimizi bence bu oyuna e, kesin dahil edelim abi.
dahil edelim. Masadan Baha Şahin'i uzaklaştıralım.
Hemen. Evet, hemen hemen.
Parkuru alalım.
Bekliyoruz buraya doğru.
Ve beşte iki ben henüz denemedim ama bilemiyorum. Az önce Koray Palas hocamızla da burada karşılaştık ve onu da kulağını çınlatmış olalım.
Hı.
Ee, çok zor bir iş olduğunu o da söyledi. Sonuç olarak antrenman gerektiren, e, uzun bir top çıkarttığınız zaman ayağınızdan e, bunun e, sonuçlarına katlanmanız gerekiyor.
Çok.
Gerçekten çok e, antrenmanla gelen ve ayağınızı ısındırmanızla e, doğru orantılı bir mücadele olacak.
Kesinlikle öyle.
Onu söyleyelim.
Yalnız e, Onur, mutlaka bir e, boş zaman bulunduğunda kesin seni de e, bir sahaya alacağız.
Bir deneme yapalım.
E, işte cidden mutlaka o tarafta sen de bu heyecanı yaşa. Orada uzaklardan şu anda vuruşlar yapılıyor bu tarafa doğru da. E, iyi de bir vuruş gelmişti ama on yedi değil mi?
Evet, on yedideyiz.
on yedi e, Bir diğer tarafta da şu anda birinci tarafa yaklaşanlar da var.
Şu an birinci delikteki e, heyecanı paylaştık. Biz halihazırda birinci,
Yok artık. Yok artık.
gerçekten inanılmaz bir vuruş geldi.
Sinan mı? Helal olsun.
Evet.
Sinan Bardak.
Sinan Bardak
Nereden soktu öyle ya?
oldukça uzak bir deneyim. Aslında yaklaşım e, vuruşuydu. Görebildiğim kadarıyla çok da risk almadı ama
Müthiş gitti top. Yani gidiş açısı falan efsaneydi.
tekrarı bu.
Evet, şu anda o geliyor. Harika.
Gerçekten muazzam bir vuruş.
En güzel vuruşlarından bir tanesi oldu. Muhammed de o e, değirmen mi değil, evet, o taraftaki bulunan kuyunun o kenarından geçmeye çalıştı.
Evet.
Ve e, biraz hızlı gitti. Muhammed bugün konsantrasyon açısından e, çok iyi bir gün geçirmediğini söyleyebiliriz. Yani turnuva açısından da o da şampiyon adaylarından bir tanesiydi ama e, bu sefer biraz e, geride kaldığını unutmayalım. Şöyle bakalım tekrar. Ben de inan merak ediyorum ne oldu ne bitti diye.
Bir yandan elimizde uygulamanın vereceği sonuçlar.
Kafa kafaya gidiyor.
Evet. Birazdan yine aktarmaya çalışacağız. Halihazırda birinci delikteyiz ve sıralamayı birazdan göreceğiz.
Hı hı. Güzel, temiz bir vuruş. Muhammed az önce söylediğim gibi çok rahat atabileceği yerlerde zorlandı. Orhan az önce tam yakınımızda bulunan tarafta e, güzel bir vuruş gerçekleştirdi. Uzaklardan e, şimdi yandık burada, yakaladık mı abi falan diyecek bana ama e, <laughs> valla ben gördüm Orhancığım, tamam sıkıntı yok.
Tebrik edelim onu da.
<laughs> Bak şimdi buraya da <laughs> bak, tam da o yanda geldi. <laughs> Evet, devam ediyoruz biz.
Biz geçen yılki yayının etkisiyle yine aynı şekilde Orhan'dan bir veryansını dinledik.
Büyük, büyük baskı, baskı altındayız. Ha, bilmiyoruz, o taraftaki kamera belki çekmiştir, bilemiyoruz Orhancığım. Artık yapacak bir şey yok. Evet, biz tekrar birinci
Bosporus'tan
Zahit vuruşunu yaptı.
Yusuf Eyice
Rüzgar iyiden iyi hissettiriyor kendisini ki az önce vuruşta etkiledi. Top yerinde duramıyor.
şu an çok arttı. Şu an iyice arttı.
Yusuf Eyice şimdi vuruşunu yaptı ama çok da yüksek bir top ve sonuç olarak uzaklaştırdı bir nevi.
Evet, evet. Yani şu,
Açılış yaparak
şu anda rüzgar etkisini iyice
hissettirdi.
arttırmış oldu. Bodrum'da şu an güzel bir e, havada ve turnuvanın da ortasını artık iyice geçtik.
Evet.
Hani son periyodu diyebiliriz.
Yusuf Eyice, Zahit Arslan, Ralph Tolga ve Batuhan Bir'in birinci delikteki yaklaşım vuruşlarını az önce paylaştık.
Evet.
Halihazırda bekliyoruz o kaçış grubunda ilk ve özellikle ikinci gruptan gelebilecek isimlere de bakacağız birazdan. Ki beşinci grupta Evren Sürmen'e de ayrıca bir parantez açacağımı söyleyebilirim ben.
Evet.
Onun da performansını bekliyoruz tabii, farklı farklı gruplar ve farklı farklı deliklerin zorluk dereceleri var. Şimdi ilk olarak sekizinci gruptayız ve
Evet, şimdi Yusuf Zahit ekranda. Ralph e, vuruşunu yapacak. O da Ankara ekibinden. Ralph de geçen e, Final Tee'de yine mücadele etmişti. İkinci gruptaydı diye hatırlıyorum o da. Sıralamadan sonra. Şimdi en uzaktaki oyuncu vuruyor farkındaysan.
evet, bir sürpriz gelir mi?
Önce Yusuf
Gelmedi.
yön değiştirdi. Ama iyi bir yaklaşma vuruşu.
Evet.
Fena değil. Oradan normal şartlarda atabilir. Ama daha tam top durmadı.
Hı hı.
Şimdi Zahit vurdu. Batuhan kenar taraf.
Evet. Ve başarılı.
İnanılmaz bir vuruş gerçekten.
Gerçekten müthiş bir vuruş geldi.
Zahit, e, Zahit, Zahit abi.
Batuhan birden. Zahit mi?
Evet evet. Zahit uzaklardan vuruşunu yaptı ama e, o da çok mutlu oldu.
<laughs> Gelişi zaten çok belli.
Evet evet şu an bayağı e, Zahit
<laughs> Bosporus'un sporcularından Zahit.
geçen basit hatası yapmasa şu an e, bu işte birer puanlar, ikişer puanlar galiba ikide attı burayı.
Evet. Tabii tabii.
Eksi iki geçti.
Yaklaşımdan sonraki ikinci şutu.
İkinci vuruşunda attı.
Evet.
E, şimdi mesela ikide arkadaşları şu an tam yan tarafa geldikten sonra Ralph de yaklaştı. Onlar büyük ihtimalle üçte bitirmeye çalışacaklar. Hani hepsi için büyük bir fırsat var. Ee, eksi birle en azından geçmek için. Zahit buraya eksi iki geçti şu, şu an için.
Çok az farkla kaçırdı. Dönüşü gelir mi acaba?
Batuhan bir.
Gelmedi.
Evet, o da bitirmek isteyecek büyük ihtimalle. Ben atayım isterseniz marklamadan diye.
Batuhan bir de birinci deliği böylelikle tamamlamış oldu. Genç sporculardan.
Evet.
Batuhan bir. Çok az farklı yine bir Yusuf Eyice'nin vuruşu açtı.
Yusuf biraz orada e, dikkat dağınıklığı diyelim. Çünkü çok rahat vurabileceği yerden işte bir daha görüyorsun.
Evet, konsantrasyon eksikliği bir niye bir nevi hani sporcuyu da
Tabii Ralph, Ralph de diyor ki şu an e, sakin ol diyor. Hiç bozma kendini.
bir kaçış daha oldu.
İşte bu var. Bu oyunda bu var. Şimdi Yusuf Eyice müthiş bir turnuva oynasın.
Hı hı.
Bir yerde artı işte altı artı yedi yaptığın zaman darmadağın oluyorsun. Mesela şu anda yaptığın bütün sıralama e, bölümünü şu yaptığın üç hatayla geriye düşüyorsun.
Evet. Geçen sene Zafer Altınok'un başına gelen aynısı böyle yansımıştı. Zafer Altınok yanlış hatırlamıyorsam beşinci delikte üst üste ıskalarla beraber moral motivasyon düşünce. Bu arada tekrarını izliyoruz. Zahit Arslan'ın atışı, vuruşu bu şekildeydi ve çok uzaklardan bu deliği yakalamayı başardı.
Evet, çok güzel vuruşlardan bir tanesi gerçekten.
on sekizinci ve son delikteyiz yeniden. Bir başka T'ye geçtik.
Evet.
Biz burada güneşin altında dolaşalım, dolaşalım, dolaşalım.
Evet, Sinan Coşkuner'in bulunduğu grup galiba. Evet, Alkan'ı gördüm.
Alkan Zor ekrana yansıyor.
Evet. Şimdi, e, Orhan Ülker'in de bulunduğu Timuçin galiba vuruşunu yaptı.
T R T'de çekim yapıyor böyle.
Öyle mi? Timuçin Büyük Karadağ ekrana yansıdı az önce.
Timuçin. Evet, Timuçin.
Şimdi şimdi şey şimdi şeydeler.
Şimdi Sinan vuruşunu yapacak.
E, T R T internetten değil mi?
Sinan Coşkuner.
T R T yayına girecek.
O da Kuşadası Futgolf ekibinden olması gerekiyor.
T R T internetten yayınlıyorlar. Saat dörtte Hmm.
Hafızamda öyle kalmış.
<clears throat> Saat dörtte T R T
Tabii yüzün üstünde oyuncu var.
Tabii bu arada rekor da kırıldı.
Spor Yıldız.
Onu da atlamayalım yetkin yetkin.
Yani bizde ne oluyor? seksen beş oluyor.
Yüzü aşkın sporcuyla beraber bu etapla bir rekor gerçekleşmiş oldu.
seksen beşten izle. El sallarım sana arada.
Geçtiğimiz etapta doksan sekizdi bu sayı.
Arkadaşlar söyleyeyim, yakın plan çalışırlar. <laughs>
Her geçen gün artıyor.
Artarak da devam ediyor. Bundan sonraki etap mücadelelerinde hatta seneler geçtikçe daha da üst seviyede sporcu sayısına ulaşılacak gibi görünüyor.
Burada artık mesela, e, bu takım sayıları da arttıkça takım puanları da oluşuyor. Lig yani aslında baktığımız zaman.
Hı hı. on iki takımlı bir, e, şu an ismi Süper Lig değil ama belki
Kapatamadım, dur.
Evet.
bir Süper Lig havası yaşanabilir.
Görün.
Bu anlamda yine e, T R T Spor nokta com nokta T R web adresimizde canlı yayınımız devam ediyor. Futgolf Gençlik ve Spor Derneği tarafından düzenlenen Ford Türkiye Futgolf Ligi'nde sezonun ikinci etabında yolun yarısını oldukça geride bıraktık. Ve özellikle ilk grubun mücadelesini bekliyoruz. Şu an için baktığımızda altıncı T'deyiz ve Sinan Coşkuner, Alkan Zor, Orhan Ülker ve Timuçin Büyük Karadağ dörtlüsünün on sekizinci delikteki mücadelesi son buldu. Notlar yazılıyor.
Burada tabii şunu da belirtelim. Skor kartları. O skor kartlarında herkes birbirinin hakemi. Yani onu da bilmeyen izleyicilerimiz için söyleyelim.
Hı hı.
Ee, o şimdi yine yine bir sıralama değişti.
Güncel bir sıralama daha var. Zafer Altınok eksi altıda zirvede, Selçuk bir eksi dörtte ikinci, Evren Sürmen, Levent Baş, Göksel Aksu üçlüsü eksi üçte takibi sürdürüyorlar. Bakalım ipi kim göğüsleyecek? Zafer Altınok yeniden zirveye yerleşti. Eksi altı ile. Aradaki fark da iki.
Önemli bir avantaj. <laughs> Ben ne kadar önemli bir avantaj desem de son anlarda yani on sekizinci deliğe gelene kadar <laughs> kesinlikle
Dördüncü kez değişti. Dördüncü kez değişti lider. Ee, inanılmaz ve Zafer Altınok başladığı avantajı yitiriyor. Tekrar e, yine başarıyor ama
fark açmayı başarıyor. Ben buradaki en istikrarlı ismi enteresandır Levent Baş olarak gördüm. Yani o üçüncü basamaktaki yerini hep korudu. Ama hiç zirveye yaklaşamadı ya da en azından şu an için geride de kalmadı eksi üçten.
evet. Bugün için çıkaramadı.
Bu arada çok sert bir vuruş geldi. Biz az önce güncel sıralamayı ekranınıza yansıttık ve daha neler olacak birazdan yine göreceğiz. Listeli bir şekilde sayın seyirciler. İkinci delikteyiz.
Az önceki e, Selçuk bir liderliğe çıkmıştı. Selçuk bir e, sıralamada gördüğüm kadarıyla iki tane artı iki yapınca e, geriye düştü.
Hı hı. dokuz ve onuncu deliklerde.
Levent Baş da sekizinci delikte artı üç yapmış ve o ona eksi yazdı.
Eğer bu artı üç olmasaydı sekizinci delikteki şanssızlığı belki Levent Baş'ı zirveye taşıyabilirdi. Bilemiyorum.
Tabii Göksel Aksu'nun da altı yedi sekiz benim o bahsettiğim o yokuşlu e, tepeye çıkış, tırmanış diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Tırmanış delikleri çok zor.
Evet.
Olur. Orada gerçekten hani herkesin dökülmesi çok normal ama oraları da Levent Baş efsane geçmiş. Bir tek orada işte bir sekizinci delikte artı üçü var. E, orayı kayıpsız geçmiş. Selçuk bir de yani okyanusu geçip orada biraz derede boğulmuş.
Nerede bu?
E, artı iki, iki tane alınca orada onu ekle, e, etkilemiş.
Alkan Zor'u izledik az önce, birinci delikteki vuruşu gerçekleştirdi.
Sinan Coşkuner topunun sanki biraz havası inmiş. Vuruş sesinden öyle hissettim. Diyecekler ki nereye takılıyorsun yetkin etkin ama cidden <laughs> artık e,
Topların konumuna birazdan bakabilir miyiz bilemiyorum ama e, o kadar bitişik noktadalar ki işte uzak alanda ve çok kötü konumlanmışlar.
işte o ağaca doğru vurmanın orada öyle bir faydası var.
Hı hı.
Diğer iki e, Alkan'la e, Sinan galiba o tarafa doğru vurdu. Orası daha doğru nokta birinci çıkışta. Çünkü bu taraftan sol tarafta çalılıkların oradan tekrar e, falsolu vuramazsan deliğe yaklaşman daha zor oluyor. Bak burada şu an bayrak gözüküyor ön tarafa doğru.
Hı hı. Evet. Solda.
E, ama işte o çalılıklardan vurmak biraz daha zor.
Evet.
O yüzden kolay olmayacak.
O yolda tam olarak da çitin kenarında bir vuruş yapması gerekecek. Uygun pozisyon gelmedi. Yine yaklaşım vuruşlarından birini izledik.
Orhan. Tabii şimdi çok fazla ağaca yapışık olsaydı e, kendi avantaj sağlayamadığın için ceza puanı alıyorsun.
Hı hı.
Oradan hani vurmayı seçemiyorsan. Çünkü bazen evet yani konumunu değiştirdiğin için bir dış vuruş izledik.
Konumunu değiştirdiğin için topun.
İşte o tarafa düştüğünde böyle bir azizlik yaşayabiliyorsun. Farkındaysan bayağı da açıldı.
Evet.
Yani oradan bir kez daha yaklaşma vuruşu yapman lazım. Burayı normalde iki ile yaklaşıp üçte bitirmen lazım.
Evet. Evet.
Orada da eksi bir gayet mantıklı. Şimdi uzaklardan bir vuruş.
Yine uzaktan bir deneme. Yine yaklaşım olarak gerçekten iyi bir vuruş ama ama dönüyor.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Çok az farkla kaçırdı. Sinan Coşkuner.
Güzel. Sinan gayet gayet iyi bir vuruş.
Rüzgarın da bu sefer e, bir sürprizi olacaktı.
Belki avantajı olabilir.
<laughs>
Az önce çok sert bir rüzgar esip ona göre yön değiştirmişti top.
Bir de Jabulani'nin etkisi var ama bak.
Hı hı.
Yani Jabulani bu konuda e, top farkı biraz orada da hani Speedsell de çok iyi. E, burada tabii hani markasal bazda gitmiyorum. O yanlış anlamayın.
Hı hı.
Sadece topun çeşidi bu.
Evet. Yıl olarak.
Yıl olarak <laughs> söylüyoruz. Biraz o şekilde ifade ediyoruz.
Evet.
E, ama gerçekten top farkları çok, özellikle bu e, ince e, noktalarda e, gayet iyi bir top seçimi. Kısa kesilmiş çimlerde e, Jabulani, yani Dünya Kupası.
Hı hı.
E, aynen.
iki bin on.
O turnuvanın Afrika değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, iki bin on Afrika.
Afrika.
<laughs>
Bir de e, Vuvuzela aklımızda çok kaldı.
Evet. Bir daha yaşamak istemediğimiz o ya da duymak istemediğimiz ses.
Evet abi, bu Vuvuzela eziyeti diyelim değil mi? Olur.
Biz bilmeyenler için, hatta biz kendimiz için de bu eleştiriyi yapabiliriz. Afrika ya da Güney Afrika liglerinden gelen özet görüntülerde e, hep arka planda bu tarz sesler duyardık.
Var değil mi?
E, acaba diye e, sorardık kendi kendimize ta ki iki bin on yılına kadar. Artık tanımış olduk tam olarak sesin nereden kaynaklandığını ve böylelikle yine kulaklarında çınlatmış olalım. Afrikalı futbol severlerin bize bu e, e, sesi yaşattıkları için, bu deneyimi yaşattıkları için umarız bir daha da yaşamak zorunda kalmayız. Ama e, Jabulani'nin ya da en azından iki bin on Dünya Kupası'nı bize kattığı, futgolfe verdiği önemli bir değer oldu.
Çok fark var. Yani. Yani yurt dışındaki tüm şampiyonlar da bununla oynuyor.
Hı hı.
Hani bir bildikleri var herhalde. Burada e, bütün e, oyuncular da özel olarak getirtmeye çalışıyorlar. Çünkü Türkiye'de bulunması artık e, çok zor.
Hı hı. Evet.
Ama e, yine de tabii bu oyun için tekrar söyleyelim, önemli bir tercih. Şimdi Orhan yakın pozisyondan bakalım.
Orhan Ülker vuruşu gerçekleştirdi ve birinci deliği tamamladı. Timuçin Büyükkara'da. O da
Onda bugün gözlük seçimi.
evet gölgelik e, ve avantaj sağlıyor aslında.
Değil mi?
Umarız e, rahatsız etmiyordur. Notlarında yazıyorlar.
Evet, şimdi bir tane e, aslında bakarsan tüm bulunan takımın hepsini tutan bir arkadaş var. O da tak-, şey gibi diyelim, kaptan gibi diyelim.
Hı hı.
Hani o daha kolay anlaşılması açısından.
Hı hı. Güvenilir adam.
Evet, bir de Marshall var. O da bütün her şeye burada e, el atan kişi diyelim. Yani herkesin burada e, asayiş berkemal olması açısından da.
Hı. Ama tek bir kişi.
Evet evet, seçiliyor.
Bütün notları bir elde toplayan kişi.
Evet, o, o, o da bir, bir diğer tarafta bütün e, turnuvaya o, o esnada bir de e, dahil olmaya çalışan, yani e, kuralda bazen bazı oyuncuların da eksik bilgileri olabiliyor biliyorsun.
Hı hı.
Orada hemen devreye gidip girebiliyor da burada. O oyunun e, o günkü, o anki marshalı da seçiliyor.
Evet.
Onu da söyleyelim ama o skor kartlarının sonuçta e, biraz daha deneyimli, yani gruba da liderlik yapan bir kişi varsa hepsini tutuyor.
Hı hı.
Mesela sen oyuncusun, E, sen beni tutuyorsun, ben de senin, e, bütün skorlarını tutmaya çalışıyorum. Bunun gibi herkes birbirinin hakemliğini yapıyor.
Hı hı.
Ama o tek tutan kişi de, e, kartları tem-, e, teslim ettikten sonra kontrol ediliyor.
Evet.
Yani çünkü, e, belki dikkatlerden kaçabilir ama sen, e, ekstra dikkat edersen o, e, hile olmaması açısından, e, bir aksama yaşanmaması açısından böyle bir uygulama var.
Tabii.